Profesyoneliz. Şeye git, o V P N ve çerezlere git.
Şeyden bağlantıyı kestin mi? Telefon, telefonla.
Hmm, buradan bağlantı kesildi.
Hep çıktı, eminsin değil mi?
Evet evet. Ç- V P N ve çerezlere git. Oradan kapat onları. Sonra o şey
V P N kapalı mı? Kapalı değil mi?
kapalı olmalı. Aç ve tekrar kapa.
Nerede V P N nerede?
Aşağı in. Ayarlardan. Ha. O etkinleştir yazıyor ya burada.
Hı.
Ha. Git oraya. Bas.
Hayır, kapalıysa gerek yok. Kapalıysa gerek yok.
Ya dene dene en azından şey olsun.
Dur dur şey şunları temizleyelim. Verilerin hepsini siliyorum. Geçmişi.
Sil sil, zaten bir şey yok ki.
Son saat yanlış sildim. Hepsini silmem lazım.
Son saati değiştir. Hmm, şimdi gelir. Ha. Demek ki bu yüzden.
Buradan gir.
Şimdi T C ve şifremi gizliyoruz. Ha bak girdi.